Mender pearl'ümüz var. Aa bunlar kapışıyor burada. Tamam yatağı yok. Şu sala. Bunu eleyelim o zaman. O elendi zaten. Bu onu elede. O hangi renk o? Mor mu? Morun beyzi nerede? Bu kırmızı. Kırmızının da yatağı var. Ha, Salak elmas set. Hasar mı yiyorum ben? He? Ben hasar mı yiyorum he? He? Ben hasar mı yiyorum he? He? Ben hasar mı yiyorum lan? He? Ben hasar mı yiyorum he? He? Ben hasar mı yiyorum he? He? Ben hasar mı yiyorum lan? He? Ben hasar mı yiyorum he? He? Ben hasar mı yiyorum he? He? Ben hasar mı yiyorum lan? He? Ben hasar mı yiyorum he? He? Ben hasar mı yiyorum he? He? Ben hasar mı yiyorum lan? He ben hasar mı yiyorum e He ben hasar mı yiyorum He ben hasar mı yiyorum lan? He ben hasar mı yiyorum e He ben hasar mı yiyorum He ben hasar mı yiyorum lan? He ben hasar mı yiyorum e He ben hasar mı yiyorum He ben hasar mı yiyorum lan? He ben hasar mı yiyorum e He ben hasar mı yiyorum He ben hasar mı yiyorum lan? He ben hasar mı yiyorum He ben hasar mı yiyorum he He ben hasar mı yiyorum lan He ben hasar mı yiyorum he He ben hasar mı yiyorum he He ben hasar mı yiyorum lan He ben hasar mı yiyorum he He ben hasar mı yiyorum he He ben hasar mı yiyorum lan He ben hasar mı yiyorum he He ben hasar mı yiyorum he He ben hasar mı yiyorum lan He ben hasar mı yiyorum he He ben hasar mı yiyorum he He ben asar mı yiyorum lan? He ben asar mı yiyorum he? He ben asar mı yiyorum he? He ben asar mı yiyorum lan? He ben asar mı yiyorum he? He ben asar mı yiyorum he? He ben asar mı yiyorum lan? He ben asar mı yiyorum he? He ben asar mı yiyorum he? He ben asar mı yiyorum lan? He ben asar mı yiyorum he? He ben asar mı yiyorum he? He ben ben asar mı yiyorum lan? He, ben eser mi yiyorum e? He? Ben eser mi yiyorum e? He? Ben eser mi yiyorum lan. He, ben eser mi yiyorum e? He? Ben eser mi yiyorum e? He? Ben eser mi yiyorum lan. He, ben eser mi yiyorum e? He? Ben eser mi yiyorum e? He? Ben eser mi yiyorum lan. He, ben eser mi yiyorum e? He? Ben eser mi yiyorum e? He? Ben eser mi yiyorum lan. E ben e? He ben asar mı yiyorum he He ben asar mı yiyorum lan He ben asar mı yiyorum he He ben asar mı yiyorum he He ben asar mı yiyorum lan He ben asar mı yiyorum he He ben asar mı yiyorum he He ben asar mı yiyorum lan He ben asar mı yiyorum he He ben asar mı yiyorum he ben asar mı yiyorum lan He ben asar mı yiyorum he ben asar mı yiyorum he He? Ben asar mı yiyorum lan? He? Ben asar mı yiyorum he? He? Ben asar mı yiyorum Ben asar mı yiyorum lan. He? Ben asar mı yiyorum he? He? Ben asar mı yiyorum he? He? Ben asar mı yiyorum lan. He? Ben asar mı yiyorum he? He? Ben asar mı yiyorum he? He? Ben asar mı yiyorum lan. He? Ben asar mı yiyorum he? He? Ben asar mı yiyorum he? He? Ben asar mı yiyorum lan heee ben hasar mı yiyorum he Raw1 heee ben hasar mı yiyorum he Raw1 hee ben hasar mı yiyorum lan RawM heee ben hasar mı yiyorum he RawM hee ben hasar mı yiyorum he RawM heee ben hasar mı yiyorum lan RawM heee ben hasar mı yiyorum he RawM heee ben hasar mı yiyorum he RawM ee ben hasar mı yiyorum lan RawM heee ben hasar mı yiyorum he représent Maintenant hee ben hasar mı yiyorum he RawM heee ben hasar mı yiyorum lan RawM heee ben hasar mı yiyorum he He ben hasar mı yiyorum he ben hasar mı yiyorum lan He ben hasar mı yiyorum he He ben hasar mı yiyorum he ben hasar mı yiyorum lan He ben hasar mı yiyorum he He ben hasar mı yiyorum he ben hasar mı yiyorum lan He ben hasar mı yiyorum he He ben hasar mı yiyorum he ben hasar mı yiyorum lan He ben hasar mı yiyorum he ben hasar mı yiyorum he He ben asar mı yiyorum lan? He ben asar mı yiyorum he? He ben asar mı yiyorum he? He ben asar mı yiyorum lan? He ben asar mı yiyorum he? He ben asar mı yiyorum he? He ben asar mı yiyorum lan? He ben asar mı yiyorum he? He ben asar mı yiyorum he? He ben asar mı yiyorum lan? He ben asar mı yiyorum he? He ben asar mı yiyorum he? He ben ben asar mı yiyorum lan? He ben eser mi yiyorum he? He ben eser mi yiyorum he? He ben eser mi yiyorum lan. He ben eser mi yiyorum he? He ben eser mi yiyorum he? He ben eser mi yiyorum lan. He ben eser mi yiyorum he? He ben eser mi yiyorum he? He ben eser mi yiyorum lan. He ben eser mi yiyorum he? He ben eser mi yiyorum he? He ben eser mi yiyorum lan. He ben eser mi yiyorum ben eser mi yiyorum ben eser mi lan. yiyorum he? He? Ben asar mı yiyorum he? He? Ben asar mı yiyorum lan? He? Ben asar mı yiyorum he? He? Ben asar mı yiyorum he? He? Ben asar mı yiyorum lan? He? Ben asar mı yiyorum he? He? Ben asar mı yiyorum he? He? Ben asar mı yiyorum lan? He? Ben asar mı yiyorum he? He? Ben asar mı yiyorum he? He? Ben asar mı yiyorum lan? He? Ben asar mı yiyorum he? He? Ben asar mı yiyorum he? He ben asar mı yiyorum lan? He ben asar mı yiyorum he? He ben asar mı yiyorum he? He ben asar mı yiyorum lan? He ben asar mı yiyorum he? He ben asar mı yiyorum he? He ben asar mı yiyorum lan? He ben asar mı yiyorum he? He ben asar mı yiyorum he? He ben asar mı yiyorum lan? He ben asar mı yiyorum he? He ben asar mı yiyorum he? He ben asar ben asar mı yiyorum lan? He ben hasar mı yiyorum he? He ben hasar mı yiyorum he? He ben hasar mı yiyorum lan? He ben hasar mı yiyorum he? He ben hasar mı yiyorum he? He ben hasar mı yiyorum lan? He ben hasar mı yiyorum he? He ben hasar mı yiyorum he? He ben hasar mı yiyorum lan? He ben hasar mı yiyorum he? He ben hasar mı yiyorum he? He ben hasar mı yiyorum lan? He ben hasar mı yiyorum he? He ben asar mı yiyorum he He ben asar mı yiyorum lan He ben asar mı yiyorum he He ben asar mı yiyorum he He ben asar mı yiyorum lan He ben asar mı yiyorum he He ben asar mı yiyorum he He ben asar mı yiyorum lan He ben asar mı yiyorum he He ben asar mı yiyorum he He ben mı yiyorum lan He ben asar mı yiyorum he He ben mı yiyorum he He? Ben hasar mı yiyorum lan? He? Ben hasar mı yiyorum he? He? Ben hasar mı yiyorum he? He? Ben hasar mı yiyorum lan? He? Ben hasar mı yiyorum he? He? Ben hasar mı yiyorum he? He? Ben hasar mı yiyorum lan? He? Ben hasar mı yiyorum he? He? Ben hasar mı yiyorum he? He? Ben hasar mı yiyorum lan? He? Ben hasar mı yiyorum he? He? Ben hasar mı yiyorum he? He? Ben hasar mı yiyorum lan? He ben hasar mı yiyorum he? He ben hasar mı yiyorum he? He ben hasar mı yiyorum lan? He ben hasar mı yiyorum he? He ben hasar mı yiyorum he? He ben hasar mı yiyorum lan? He ben hasar mı yiyorum he? He ben hasar mı yiyorum he? He ben hasar mı yiyorum lan? He ben hasar mı yiyorum he? He ben hasar mı yiyorum he? He ben hasar mı yiyorum lan? He ben hasar mı yiyorum he? He ben asar mı yiyorum he ben asar mı yiyorum lan He ben asar mı yiyorum he He ben asar mı yiyorum he ben asar mı yiyorum lan He ben asar mı yiyorum he He ben asar mı yiyorum he ben asar mı yiyorum lan He ben asar mı yiyorum he He ben asar mı yiyorum he ben asar mı yiyorum lan He ben asar mı yiyorum he ben asar mı yiyorum he He ben asar mı yiyorum lan? He ben asar mı yiyorum he? He ben asar mı yiyorum ben asar mı yiyorum lan? He ben asar mı yiyorum he? He ben asar mı yiyorum ben asar mı yiyorum lan? He ben asar mı yiyorum he? He ben asar mı yiyorum ben asar mı yiyorum lan? He ben asar mı yiyorum he? He ben asar mı yiyorum ben asar mı yiyorum lan? He, bene sar mı yiyorum he? He, bene sar mı yiyorum he? He, bene sar mı yiyorum lan? He, bene sar mı yiyorum he? He, bene sar mı yiyorum he? He, bene sar mı yiyorum lan? He, bene sar mı